Araştırma uzmanı Seda Yalçınkaya'ya soralım bakalım. Seda, Fed kararlarının etkilerine ilişkin neler bekliyor? Seda merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Önce teşekkür ederim. Önce Fed'in e, kararıyla başlayalım. Artıracak mı diye bekliyorsun, artırmayacak diye mi bekliyorsun?
Şimdi piyasa beklentisi yirmi beş baz puanlık faiz artırımını artık e, benimsemiş durumda. Bunda herhangi bir sürpriz yok. Yani piyasa beklentisini şu anda biz de kurum olarak karşılıyoruz. Ama öncelikle Fed kararında, yani saat dokuzda açıklanacak Fed kararında piyasa beklentisinden çok biraz sürece bakmakta fayda olacak. Çünkü öncelikle Fed e, karar metni açıklanacak. Bu karar metninde sözlü yönlendirmenin ne olacağını ve piyasaları nasıl bir hazırlığa iteceğini görmek lazım. Geçmiş Fed toplantı e, kayıtlarına giren önemli noktalar vardı. Çin belirsizliği gibi, dataları izleyeceğiz gibi. Ben bu toplantıda da dataları izleyecekleri bir sürecin e, devam edeceğini düşünüyorum. Ancak buradaki tonlama oldukça önemli. Öncelikle onu alacağız. Sonrasında iki bin on sekiz senesine, yılına yönelik olan bir e, A B D ekonomisi projeksiyonu olacak. Burada A B D ekonomisindeki büyüme ve enflasyon datalarının ne olacağını göreceğiz ve bu da açıkçası piyasalara yön verecek etkenlerden ikincisi olacak. üç. Fed Başkanı Yellen'ın konuşması. Saat dokuz buçukta açıkçası Fed Başkanı Yellen'ın açıklamaları çok daha piyasaları yönlendirici bir tonda olabilir. Şimdi güvercin tonda ve piyasaları yatıştırıcı bir e, nitelikte konuşma yaparsa burada özellikle uzun yıllardır, aylardır hatta konuştuğumuz bir dönemin sonuna yeni başlangıçlara yelken açmış olacağız. Burada faiz arttırımının ne yönde, ne sıklıkta olacağı ve kademeli, ne kadar kademede yapılacağını bize belirtmesi oldukça önemli olacak. Temkinli bir duruş sergilerse ve piyasaları da rahatlatıcı bir etkiye sahip olursa ertesi günü olumlu pozitif bir görünümle açılış yapılabiliriz. Ancak sonrasında baktığımızda çok önemli bir belirsizliğin bittiğini ve bir miktarda artık e, olumlu bir yüzeye çıktığımızı görebiliriz. Bu yüzden dokuz buçuktaki Fed Başkanı'nın konuşmaları oldukça önemli olacak. Bizim endekste yurt içerisine bakmakta fayda var. Çünkü kritik noktalardan geri dönüş yaptık. Özellikle dünkü yüzde dörtlük hareket oldukça önemliydi. Burada bir bu kadar sert satışların ardından yukarı yönde bir alım tepkisiyle karşılaştık. Ve şu anda gelişmekte olan ülke para birimlerindeki olumlu rüzgarla birlikte yukarı yönde hareketi biraz daha hissetmiş olduk. Bu yarın sabah seans açılışında eğer yetmiş beş binlere doğru bir uzama söz konusu olursa, bu rahatlığı hissedersek o zaman Genel olarak yukarı yönlü hareketlerde biraz daha e, olumlu bir tablodan bahsetmemiz mümkün olabilir. Ancak yetmiş binin altında özellikle geri çekilmeyi görürsek buradaki kayıplarla altmış bine dek sert kayıplar bizi karşılayabilir.
Evet, bir de e, dolar T L tarafını değerlendirelim. iki doksan dokuz doksan yedilere kadar e, son süreçte bir yükseliş yaşamıştık. Oralardan gevşeme geldi. Borsa İstanbul'daki alımlara paralel olarak. Bugün Fed'in kararı eğer dediğin gibi yirmi beş baz puanlık bir e, faiz artırımı e, şeklinde olursa doları nerede yakalarız?
Şimdi dolarda son üç gündür ki, e, harekete bakmakta fayda olacak. iki doksan dokuzlara kadar yükselmişti kur. Burada aslında bir miktar e, Fed'in hazırlığı e, gibi nitelendirebiliriz. Ancak iki doksan sekizler zaten oldukça kritik bir nokta. Burayı aşamadığını gördük. Şimdi e, bir miktar dalgalı bir görünüm oluşabilir. Çünkü açıklamaların, tonlamanın ne yönde olacağını, hangi sözlü yönlendirmeyle piyasaları ne şekilde hazırlayacağını şu anda bilmiyoruz. E, dataların ne yönde geleceğini, bu projeksiyonda A B D ekonomisine yönelik verilerin yukarı ya da aşağı yönde ne şekilde revize olacağını bilmiyoruz. Bu yüzden dalgalı bir seyir şu anda bizi karşılayabilir. Ama dolar T L'de yukarı yönde özellikle üç sıfır dört ve üç sıfır yedi seviyelerine doğru kademeli bir artış beklentimiz var. Aşağı yönde de geri çekilmede iki doksan dört iki doksan iki bant aralığı bizim için oldukça kritik noktalar. Ama şu anda baktığımızda faiz kararından daha çok, yani yirmi beş baz puanlık artırımdan daha çok, bunun etkisi geçtikten sonra saat dokuz buçuktaki Yellen'ın konuşmaları daha etkili olacak kur hareketlerinde. Ertesi günlerde, yani bir haftalık süreçte biraz daha e, piyasalarda geri çekilmeyi nitelendiren biraz daha sakin bir görünüm ortaya çıkabilir. Çünkü oluşan bu normalleşmeyi, yani faiz artırımından sonra küresel anlamdaki normalleşmeyi, normalize e, oluşu biraz daha sindirip e, açıkçası yolumuza devam edebiliriz.
Peki Seda, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin e, diyelim sana da. Integral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı Seda Yalçınkaya karşımızda idi. Şimdi e, herkes Fed'i bekliyor. Biz de Fed'i bekliyoruz. E, Fed'de beklenti ne yönde şekilleniyor onu konuşacağız Güzem Yılmaz'la birlikte. Bir kısım var ki faiz artırımının yirmi beş baz puan şeklinde yapılması e, ihtimali üzerinde ağırlıklı olarak <laughs> duruyor. Bir de bizim gibi e, bu sefer de boş geçecek, e, piyasa açısından sürpriz, bizim açımızdan beklendik bir hareket olacak diyenler var. Onlar da ocağa bu işin sarkacağını düşünüyor.